Ben bir köyde yaşamak istiyorum. Gemlik Belediyesi ile bir görüşme sağlandı. Gemlik Belediye Başkanımızın da kendisinin seçim vaadi olduğu ve bu projeyi çok beğendiği için size bir yer tahsisi yapabilirim deyip şu an bu yazışmalar ve tahsisle ilgili gelişme üzerine bunun bir sürü ayağı var. Bunun tanıtımı var, bunun işte halka anlatılması, bunun iş insanlarına anlatılması.
Bursalı iş adamlarına, Gemlik'e gönül vermişlere sesleniyoruz. Lütfen bize ulaşın, TODEV'e ulaşın, Yeşim Hanım'a ulaşın. Siz de elinizi taşın altına koymak istiyorsanız, özellikle Bursalı, Gemlikli iş insanları, ya evet benim de burada bir katkım olsun, ben de elimi taşın altına koyayım diyenler ya da ben Bursa'yı, Gemlik'i çok severim, oraya böyle bir çiftlik kazandırmak isterim diyen Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanındaki iş insanları. Şu kadar cirom var, bu kadar da karım var, hepsini de kendime almayacağım, bununla acaba nasıl bir hayır işleyebilirim diyen bütün iş insanlarına buradan sesleniyorum.